Kütahya Porselen'den herkese merhabalar. Ben Şef Rafet İnce. Bugün yine efsane bir lezzetli bir tarif geliyor. Ama bu tarifi başlamadan önce Galaxy serisi var. Ayrıcalık ve özgürlük sunan bir seri. Neden bunu seçtim derseniz yine İtalya'ya gidiyoruz. Bugün risottomuz var. Risottoyu Galaxy serisinde sunmamdaki en önemli etken muhteşem bir risotto tabağı. Sadece risotto tabağı değil, soğuk başlangıçlarda, sıcak başlangıçlarda yani 110 gram 140 gram arasındaki başlangıçlarınızı özgürlük katan ayrıcalıklı Galaxy serisinde sunabilirsiniz. Risotto yapacağım. Risotto'nun pirincini artık al dente şekline getirdim. Artık ne yapmamız lazım? Malzemelerini ilave etmemiz lazım. Risotto, şimdi risottoda olmazsa olmaz tereyağı. Parmesan peyniri ilavesi yapacağım. Şöyle yaklaşık, hatta hepsini dökeyim. Ben parmesan çok seviyorum. Şimdi parmesan peyniriyle tereyağı ile birlikte ilk önce risottonun bağlama şeklini yapmamız lazım. İyi bir risotto böyle çukur bir kaşarolda vurduğunuz takdirde muhteşem olacak. Ocaktan aldım. Çünkü ocaktan alır almaz burada fesleğen püresi, ıspanak püresi ile fesleğen püresini buluşturdum. İçerisine taze fesleğen, taze frenk maydanoz ve burada görmüş olduğum gibi ıspanak fesleğen püresi ilavesi yapacağım. Şöyle daha önce hazırladım bunları. Şimdi gelelim diğer kısma. Şöyle vurmaya başlayacağım. Sulu bıraktım biraz ki hani böyle risotto dediğimizde al dente dişe gelecek muhteşem bir risotto olacak. Böyle muhteşem, inanılmaz lezzetli, çok da güzel kokusu geldi. Şu an hazır. Şimdi rengin güzeline bakar mısınız ya? Şu rengin güzeline bakar mısınız? Bir de burada muhteşem tabakta olunca her şey bir başka oluyor. Bunu aldıktan sonra ne kaldı geriye derseniz ufak tefek dokunuşlarım kaldı. Burada mantarlarım var. Şöyle mantarlarımın içine yerleştireceğim.
Ortasına küçük bir mor reyhan olmazsa olmazımız. Son dokunuş. Şöyle. Risottomuz hazır. Muhteşem bir lezzetli sunum hazırladık. Burada yapmamız gereken her zamanki söylediğim gibi cıvıl cıvıl rengarenk muhteşem yemekler yapıyorsanız ve bu güzel yemekleri, muhteşem sanat eserlerini sahne, işin en önemli noktası sahne, yani tabağı da iyi belirlemeniz lazım. Bugün ben size Galaxy serisinden muhteşem bir risotto tabağı hazırladım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Yorum yazmayı, beğeni tuşuna dokunmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.